Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Lonca Medya olarak bugün Elle Kafe'nin açılışındayız. Neler söylemek istersiniz?
Beylikdüzü'müze değer katan bir yer olmuş. İçerisi çok ferah, bol bereketli kazançları olacağına inanıyoruz. Başarılı olurlar. Böyle işletmeler ilçemizde çoğaldıkça ilçemizin de değeri artıyor. Genç girişimci olmaları da bizim için daha kıymet verici oluyor. Tebrik ediyorum, hayırlı olsun diyorum.
Çok güzel bir mekan, huzur verici bir mekan. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
İşletmeniz hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bize Elle Kafe'nin konseptinden bahseder misiniz?
Self servis hizmeti veriyoruz. Kahve işletmesi. Aynı zamanda bayanlara özel ev tekstil bölümü home kısmımız da mevcut.
Bu konsept nereden geldi aklınıza?
Elle dergisi Fransızların bir bünyesinde Türkiye franchise firmasından bayilik aldık.
Gençleri her daim desteklediğimiz gibi yine destekleyeceğiz. O amaçla geldik buraya. E, dördü de benim yeğenim.
Beylikdüzü'nün değerine değer katan çok kıymetli bir işletme. Böyle genç girişimci kardeşlerimin böyle bir değeri Beylikdüzü'ne kazandırması ayrı bir keyif.
Bugünkü ekonomik şartlarda birkaç kişi de istihdam edebiliyorlarsa, ülkeye de katma değer sağlayan diğer girdilerle bunun içinde aktif rol almaları bizi mutlu ediyor. Biz de genç nesili seyrediyoruz. Tebrik ediyorum.
Beylikdüzü'müze böyle bir kafe kazandırdığımız için çok mutluyuz. Bütün Beylikdüzü halkımızı kafemize bekliyoruz.
Hem e, kafe sohbeti yapabileceğimiz hem de alışveriş yapabileceğimiz mekan oluşmuş.
Genç bir kardeşimiz, iş insanımız, arkadaşımız, evladımız burada güzel bir kafe açıyor.
Çok mutluyuz. Rabbim gençlerimizin yolunu açık etsin. Kazançları bol olsun.
Maliyetler çok yüksek artından dolayı bunları yürekten tebrik ediyorum, kutluyorum.
Güzel bir işletme. Birçok paydaşı bir araya getirmiş.
Kafeyi gezdim. İçerisinde e, tekstil ürünleri, mutfak ürünleri e, olduğunu gördüm ve çok güzel. İkisini bir bütün hale getirmişler.
Yani kafe kültüründen başka burada farklı bir konsept var.
Bütün mekanlar hemen hemen şık. Burası da farklı bir konsepte güzel bir mekan oluşturmuşlar.
Böyle güzel bir ilçeye böyle güzel eserler kazandırılması, güzel iş yerlerinin gelmesi bizim için de çok anlamlı ve önemli.
Belli yaşta buraları tercih edecek nüfus için oldukça değerli bir yatırım olmuş.
Beylikdüzü'müzün çok güzide bir mahallesinde, çok güzide bir yerinde Elle markasının açılışına şahitlik ediyoruz.
Biz de geleceğiz, keyifle çayımızı, kahvemizi içeceğiz. Gençlere bol kazançlar diliyoruz, bereket getirmesini diliyoruz. Bölge de güzel bir bölge. Beylikdüzü'müze yeni bir mekan kazandırmış oldu gençler.
Ee, çok güzel bir atmosfer var ee, ve çok güzel olmuş burası. Açıkçası çok sevdim. Buradan uzakta oturmama rağmen sık sık uğrayacağım.
Çok heyecanlıyız. Kardeşim ve diğer kardeşlerim adına çok güzel oldu bence her şey.
Ailenin en tatlı üyesi. İşletme için neler söylemek istersin?
Ee, Annem ve babam buraya geldiği için çok sevindim. Bir de çok güzel olmuş.
Hayırlı uğurlu olsun. Onun için geldim. Mutluyuz yani inşallah. Dostlar da geldi hep beraber burada. Onun için çok mutluyuz. Teşekkür ediyorum herkese.
Güzel bir katılım var. Ve bu katılımı da ben gördüğüm için, aileden birisi olduğum için çok mutluyum, gururluyum. İnşallah bu gençlerimiz bu işlere muvaffak olurlar.
Burası da Beylikdüzü Elle Kafe'nin Elle Home bölümü, evet. Tekstil bölümü, aynı zamanda mutfak ürünleri de var. Birçok ürün var. Bize bunlardan bahseder misiniz?
Ürünler tasarım ürünleri. Elle Home konseptinde Türkiye piyasasında genelde bulunmayan ürünlerin bir araya toplanmış hali. Ürünlerin tamamı tasarım. Sınırlı sayıda üretilen ürünler.
Magnolia mı?
Evet.
Neli Magnolia?
Çilekli.
Çok mu sevdin?
Evet.
İnşallah muvaffak olurlar. Hayırlı işler diliyorum.
Bugün Elle Cafe olarak açılışınızı gerçekleştirdiniz ve kötü hava şartlarına rağmen muhteşem bir kalabalık oldu. Neler söylemek istersiniz?
Herkese geldikleri için teşekkür ederiz. Bizi böyle mutlu günümüzde yalnız bırakmadıkları için de ayrıyetten teşekkür ederiz. Çok güzel bir açılış oldu. Herkesin ayağına sağlık. Ee, çok memnun olduk.
Beylikdüzü'ne böyle güzel işletmeyi kazandırdığınız için çok teşekkür ederiz öncelikle. Hayırlı olsun. Neler söylemek
istersiniz? Ee, biz çok teşekkür ederiz öncelikle. Hepiniz geldiğiniz için, sevenlerimiz, eşimiz, dostumuz. Ee, Beylikdüzü'ne böyle bir işletme kazandırdığımız için biz de çok mutluyuz. Sizler sayesinde daha da iyi bir yerlere getireceğimizi düşünüyoruz inşallah. Teşekkür ederim.
Bu güzel heyecanınızı sizlerle paylaşıyoruz. Sizden de duygularınızı, düşüncelerinizi alabilir miyim?
Yanımızda olan herkese teşekkür ediyoruz. Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadılar. İnşallah hayırlı bir kafe olmasını temenni ediyoruz. Teşekkür ederiz size de, sağ olun.
Tekrardan hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz?
Genç kardeşlerimize bu yaptıkları işletmede başarılar diliyorum. Bütün sevenlerimizi kafemize bekliyoruz. Mutluluk duyarız. Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok Çok sağ olun.
başarılar. Sağ olun.
Çok...
Beylikdüzü'nün değerine değer kattıkları için Batuhan'ı, Samet'i, Mert'i, Canberk'i ayrı ayrı çok tebrik ediyorum.
Beylikdüzü'müze değer katan güzel bir kafe olmuş. Genç kardeşlerimizin böyle işletmeler açması çok kıymetli. İnşallah Allah utandırmasın. Bol kazançlar, bol bereketler diliyoruz. Hayırlı olsun diyorum.
Hanımefendiler, beyefendiler, ben de bu güzel işletmemizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Rabbimden bol kazanç diliyorum.
İnşallah hayırlısıyla güzel bir işletme olacak.
İnşallah.
Hepinizi her zaman bekleriz. Sağ olun.
Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Lonca Medya olarak bugün Elle Home Cafe'nin açılışını gerçekleştirdik. Farklı ürün arıyorsanız tam yerindesiniz.